3.
Evet arkadaşlar, uzun bir zamandır gelemiyordum. Çünkü karavanımızla gezmedeydik ve bugün gezmedeyiz. Orada bir yerdeyiz. Bugün de size orada video çekiyoruz. Bu Hacivat'la Karagöz'ün kapışma oyunu. Sadece bir hamleniz var. Bir tek bir kere oynatabiliyorsunuz. Böyle şeyler. Bunlardan böyle şey oynayacaksınız. Böyle üç üçe yan yana gelirse ya da alt alta yan yana gelirse o kişi kazanıyor.
Hadi başlayalım.
Başlayalım. Hayır.
İlk kim başlasın?
Sen.
Şimdi seni yeneceğim. Hacivat'ım.
Çat çat canım.
Seni duman edeceğim Karagöz'üm.
Edemezsin Karagöz'üm.
Güzel yere koydun. Şimdi ne yapacaksın peki?
Karagöz'üm sıra bende ya. Sende. Baba sende. Şadidat. Şadidat. Şadi şadidat. Şadidat.
Tebrik ederim Asel.
Bir daha oynayalım mı arkadaşlar?
Oynayalım. Şöyle size manzaramızı da gösterelim.
Evet ama piyano damladı.
Dün karda kaldık. Onu da anlat biraz. Karda mahsur kaldık.
Biz dün arabayla dönerken eve doğru araba karda böyle durdu. Ondan sonra bir tane araba da çukurdan düşmüş. Başka arabalar da durmuş. Bizim araba da öylece kaldı. Yolun üstünde.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Hayır, daha bitmedi.
Bitmedi mi? Ha?
Evet arkadaşlar. Şimdi de size diğer yanını anlatıyorum. Biz böyle yolda giderken araba dolu. Çekiciyi çağırdık. Karavanı çekici aldı. Annemle biz çekicinin koltuğuna bindik.
Babam da arkamızdan geldi arabayla. Böyle. Ama sonunda başka bir yere geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha bitmedi. Ama baba daha bitmedi. Ama daha bitmedi.
Tamam. Ne anlatacaksın başka?
Bunları yapacağız bir daha.
Tamam ama oynadık bir kere.
Bir daha.
Bir kere yeter kızım.
Hayır.
Videonun süresi var bak. Son 10 saniye. Güle güle de herkese.
Güle güle arkadaşlar. Bizi durmadan izleyin. Bunları da yapın. Siz de Hacivat ve Karagöz'ü alın. Bunları yapın.